Herkese merhabalar, ben Yüksel. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugünkü videomuzda sizlere bir adet bug'tan bahsedeceğim. Gelecek silah güncellemelerinden bahsedeceğim ve Icebox haritasında yapabileceğiniz tüm wallbang'lerden bahsedeceğim. Ben de bildiğim tüm wallbang'leri göstereceğim. Siz de kendi bildiklerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz ve yani diğer haritalarda da bu tarz bir hani wallbang rehberi tarzı bir video görmek isterseniz bunu da yorumlar kısmında belirtirseniz yine birkaç gün içerisinde başka haritada bu tarz bir video yaparım. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoyu beğenip bildirimleri açarak bana büyük bir destek sağlayabilirsiniz. Devam eden çekilişe de açıklama kısmındaki linkten katılabilirsiniz diyelim ve hemen konumuza giriş yapalım. Bu videoda bana Furkan eşlik edecek ama birazcık zor bir arkadaşlık olacak gibi duruyor. Çünkü rahat durmuyor, bir kaşıntısı var ya. Dün gece Valorant geliştiricilerinden önümüzdeki güncellemeye dair bilgiler geldi. Bunu zaten sabah topluluk tarafında paylaşmıştım. Hani bugün video atmayı pek planlamıyordum ama hani öyle bir boşta geçsin <laughs> istemedim. Frenzy'nin fiyatı artırılacak önümüzdeki patch'le birlikte. Şu an 400 kredi olan fiyatı 500 kredi olacak. Bu güncellemeyle birlikte de artık Frenzy Armor yapamayacaksınız. Frenzy'nin fiyatı Ghost'la aynı olacak diyebiliriz. Frenzy silahı dışında Stinger silahında da menzil düzenlemesine gidilecek. Nasıl bir şeyler olduğunu bilmiyoruz. Güncelleme yarın gelecek. Yani güncellemenin yama notları geldikten sonra zaten ayrıntılı bir şekilde bunları tartışırız diyelim. İlk olarak ben size Phoenix bug'ını göstereyim. Çok saçma bir şey. Ultiyi bu noktada açtığınız zaman ultiniz burada canlanıyor. <laughs> Ulti bu şekilde doğuyor. Dolayısıyla bunu çok fazla kötüye kullanma şansınız yok. Bir, bu noktadan düşman gelmez zaten. Kıpırdayamıyorsunuz da hani. Dolayısıyla hani sadece böyle bir şeyin varlığından haberdar olun dedim. Hani ultiyi bu noktada açmaya kalkarsınız, burada sıkışırsınız. Yani buna ne denir, kötüye kullanılacak bir bug demekten ziyade sizi kötüye sokacak bir oyun hatası da oyun hatası olarak da görebilirsiniz. Yine aynı bug'ı bu noktada da gerçekleştirebiliyorsunuz. Öldürür müsün canım arkadaşım? Bu şekilde. Yani buradakini de kıpraşabiliyorsunuz ama işte yani hani düşünün ki bunu kötüye kullandınız. Hasbelkader buradan bir adam öldürdünüz. Buradan bir adam öldürmeniz de hani zor. Çünkü yani bu görüş açısı içerisinden kimse geçmez. Hani burada öldürdünüz, ondan sonra ne oldu? Takımınız A'ya gitti, B'ye gitti, siz buradasınız. Bir daha yani buradan çıkışınız da yok. Dediğim gibi yani siz bundan mağdur olmayın. Yani yanlışlıkla burada ulti açarsınız vesaire. Burada sıkışmayın diyelim. Bu konumuz böyleydi. Şimdi Icebox'taki wallbang noktalarına geçelim. İlk wallbang noktamız 3. çizgiden olacak. Bu şekilde eğer altınızda bir düşman varsa öldürebiliyorsunuz. İlk wallbang'imiz bu şekilde. Yine bildiğiniz wallbang'lerden biri, bu kutu mermi geçiriyor. Bu arada aynı şekilde eğer tepenizde bir düşman varsa siz de bu noktadan onu öldürebilirsiniz. Yani burası mermi geçiriyor. Yine bu noktadan wallbang atabiliyorsunuz. Aynı şekilde bu noktadan da wallbang atabiliyorsunuz. Fakat bu ne denir, siyah şeritlerden mermi geçmiyor. Dolayısıyla kutunun iç tarafından atmanız gerekiyor. Bu şekilde.
Dediğim gibi hani Mr. Lowlander'ı da kaynak alıyorum ama sadece onunkileri de koymak istemedim. Kendi bildiğim wallbang'leri de size göstermek istiyorum. Bu bölgeden mutfağı da tarayarak düşmanı öldürebilirsiniz. Buradaki düşmanlarınızı öldürebilirsiniz. Yine hani siz de buradan mermilerden deneyebilirsiniz adam vurmayı ama buradan vurmak daha zor genelde. Eğer tüp içerisinde de bir düşman varsa tüpü tarayarak onu da öldürebilirsiniz. Hani spesifik bir nokta yok. Genelde bu ne denir açık beyazlı taraftan düşmanınızı rahatlıkla öldürebilirsiniz. Bunun dışında bu savunanlar base'inin hemen yanındaki kulübe de mermi geçiriyor. Düşmanları buradan öldürebilirsiniz. Yine eğer düşman hani bu noktaya geçerse bu nokta da mermi geçiriyor. Şu an bu şekilde hani buradan da düşmanları vurabilirsiniz. Zaten mermilerin geçtiğini görebiliyorsunuz. Dolayısıyla hani eğer burada bekleyen bir düşman olduğu konusunda bir şüpheniz varsa buradan düşmanları öldürmeyi deneyebilirsiniz. A bölgesi için de yukarı taraftan aşağı vurmanız için size bir şeyler anlatacağım. Burada şöyle bir şey var. Eğer böyle belli bir açıyla ateş ederseniz aşağıdaki düşmanı vuramıyorsunuz. Direkt aşağı doğru ateş etmeniz gerekiyor düşmanı öldürmek için. Anca bu şekilde vurabiliyorsunuz. Yani direkt olarak aşağı ateş etmeniz gerekiyor. Ama eğer dediğim gibi belli bir açıyla ateş ederseniz düşmanı öldüremiyorsunuz. Zaten bunu mermi izlerinden de görebilirsiniz. Ne kadar hani işe yaramaz bir mermi izleri çıkıyor belli bir açıyla ateş ettiğiniz zaman ama direkt aşağı doğru ateş ettiğiniz zaman daha sağlam mermi izleri çıkıyor. Dolayısıyla hani buna da dikkat edersiniz. Genelde bu noktalara pusan düşmanlarınız vesaire oluyor. Dolayısıyla hani onu direkt nasıl diyeyim, şöyle taramak yerine gelip böyle tararsanız o şekilde onları avlayabilirsiniz. Yine bu yukarı taraftan buradaki düşmanlarınızı da öldürebiliyorsunuz tüm hol boyunca. Buradaki vuruşu aşağı taraftan da yapabiliyorsunuz. Yani burası mermi geçirilebilen bir yer. Hani eğer bir takım arkadaşınız bu bölgeden burada duruyorken bu bölgeden birini öldüyse siz de hani buradan direkt trade'ini alabilirsiniz. Yine tam tersi olarak da bu yukarı bölgeden retake'e gelecek olan savunucuları karşılayabilirsiniz bu şekilde. Yine bu noktadan da tıpkı B bölgesinde olduğu gibi A bölgesinde de plant tarafındaki düşmanınızı öldürebilirsiniz. Fakat bazen Vandal'da o kadar işlevli olmayabiliyor bu. Yine bu şekilde deneyebilirsiniz ama hani Odin daha geçirgen bir silah olduğu için bu duvarları vesaire daha kullanışlı olacaktır. Ama hani sürekli Odin kullanmıyorsunuz haliyle. Vandal'la da dediğim gibi bu wallbang'i deneyebilirsiniz. Yine bomba kuran veya çözen düşmanınıza karşı bu kadar açık piklemek yerine bu köşeden de vuruşunuzu gerçekleştirebilirsiniz. Yine bu noktada az önce bahsettiğim şeyi bu kadar açık piklemek yerine bu noktadaki düşmanlarınız için de yapabilirsiniz. Zaten bombalar genelde ya bu köşeye kurulur ya da buraya kurulur. Yani çok ekstra bir durum olmadıkça. Dolayısıyla hani buradaki duvarda wallbang atılabilir. Ama şunu da belirteyim, bu noktada bu kadar küçük açılı vuruşları gerçekleştirebilirsiniz. Hani eğer düşmanınız buradaysa onu vurma şansınız yok. Onu da belirteyim yani.
Yine tıpkı karşı tarafında olduğu gibi bu noktada wallbang atılabilir bir nokta. Burayı da kullanabilirsiniz. Yani zaten birçoğunuz maçlarda denk geliyordur. Buraya kaçtığınız halde buralardan damage yiyorsunuzdur. Dolayısıyla buraları da hani avantajınıza kullanabilirsiniz. Bildiğiniz gibi Icebox'ta en problemli noktalardan biri yine bu kule noktası. Çünkü düşmanlarınız çok hızlı bir şekilde buraya gelip buraya pusabiliyor. Eğer burayı kontrol etmek isterseniz buraya tarayarak şansınızı çok basit bir şekilde deneyebilirsiniz. Yani burası gerçekten çok kolay wallbang atılabilir nokta ve yani buradan birkaç kişi kaybetmenize hiç gerek yok. Dolayısıyla dediğim gibi burayı denerseniz burayı temizleyebilirsiniz kolay bir şekilde. Yine bu şekilde bu metal arkasındaki düşmanlarınızı da öldürebiliyorsunuz. Aynı şekilde hani diğer taraf da mermi geçiriyor tabii ki. Yine buradaki metalin arkasında kutular olduğuna da aldanmayın. Buradan da düşmanınızı öldürebiliyorsunuz. Bu şekilde. Öyle arkadaş mı olur ya? Nasıl yapmışım göstereceğim diyorum, işe yaramaz diyor. Biraz daha öl. Eğer hemen kutunun yanında bomba kuran düşmanınız varsa onu da öldürebilirsiniz. Bu şekilde avlayabilirsiniz. Furkan zaten bu videoyu ölmek için geldiği için onun hani herhangi bir sıkıntısı yok. Yani düşmanınız eğer duvar kurmadı vesaire, siz de hani burada pustunuz mesela 1v1 durumlarda vesaire. Sesi duyduğunuz anda taramaya başlayıp onu kolaylıkla öldürebilirsiniz. Ölmekten keyif alıyor mu Furkan?
<laughs>
Yine B'nin yeşil tarafında bu iki kutuya da wallbang atabilirsiniz. Bu şekilde. Ben ilk olarak yanlıştan başladım. Bu kirişin değil, kirişin sağ tarafından başlamanız gerekiyor. Bu şekilde burada saklanabileceğini düşündüğünüz düşmanları da avlayabilirsiniz. Yine örneğin B'den açılıyorsunuz ve hani her köşeyi kontrol ederek ilerliyorsunuz. Fakat burada düşman olabileceğini düşünüyorsunuz. Belki önceki el orada durdu veya siz tahmin ettiniz. Bu şekilde tarayarak düşmanı hani burada bir yoklayabilirsiniz. Burada düşman bekliyor mu, pusuyor mu diye. Dolayısıyla onu da bu noktadan avlayabilirsiniz. Gerçekten wallbang yapabileceğiniz çok fazla spot var. Onları da deneyerek bulabilirsiniz. Yine az önce gösterdiğim şeyi bu noktadan da yapabiliyorsunuz. Bu da bu şekilde. Evet, videoda göstereceklerim Icebox haritasında ve yeniliklerden bahsedeceklerim bu kadardı. Sizin de kendi wallbang spotlarınız varsa, benim atladığım şeyler varsa bunları yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Bana destek olmak adına kanala abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler ve iyi günler. Kendinize iyi bakın.
Zorlama. Olmuyor işte.
Öldün işte kardeşim. Ölmüyor diyor bir de. Artist. Kanka, kanka gelme <laughs> gelme kanka.
Dikkat dikkat.
Ya.